Çuval saygısızlığının en önemli tanıklarından olan Özel Kuvvetler Komutan Yardımcısı Abdullah Kılıçarslan'ın açıklamalarına göre Türk askerinin olaydan yakın bir zaman öncesine kadar düşman gibi yaklaşan herkese silahla karşılık verme emri olduğunu, ancak bunun Mayıs 2003'te komuta kademesi tarafından değiştirildiğini ifade etti. Dönemin Genelkurmay Başkanı Hilmi Özkök, 2003 yılı Mayıs ayı ortasında ABD ve koalisyon unsurları ile çatışma ortamı yaratılmayacak, dostane işbirliği içerisinde çalışılacaktır emrini bize iletti. Bu emir her ne şart olursa olsun Türk askerinin silah kullanmasının önüne geçen emirdi sözleriyle devam etti. Çuval olayı 4 Temmuz 2003 günü Kuzey Irak'ın Süleymaniye kentinde karargah kurmuş bulunan bir binbaşı komutasındaki 11 Türk Silahlı Kuvvetleri mensubunun ve Türkmen mihmandarlarının Irak'taki işgal kuvvetlerinin bir parçası olan Amerikan 173. Hava İndirme Tugayı'na bağlı askerlerce sürpriz bir baskın sonucu derdest edildiler ve 60 saat alıkonularak sorguya çekildiler. Operasyon için ABD'nin en önemli milli bayramı olan 4 Temmuz Bağımsızlık Günü'nün seçilmiş olması, günün Cuma'ya denk gelmesi, bu şartlarda konuyu süratle ve diplomatik tarzda çözüme kavuşturabilecek yetkili Amerikan makamlarına ulaşmanın uzun sürmesi ve Türk askerlerinin bu yüzden 60 saat gözaltında bekletilmeleri, Amerikan askerlerince saygısızlık içeren kasıtlı hareketlere başvurulmuş olması çuval olayının bir provokasyon olduğunu açık bir şekilde ortaya koyuyor. Olayın arka planı ise ABD Başkanı George W. Bush'un ABD Savunma Bakanlığı'na getirdiği Neokonlar adıyla anılan kişilerle birlikte Irak'ı işgal etmek istemesi ve Türk hükümetinden ABD Silahlı Kuvvetleri'nin Kuzey Irak'a serbest geçiş yapabilmesi ve Adana'da bulunan İncirlik Hava Üssü'nün Amerikan keşif ve ağır bombardıman uçaklarına açılması talebinin Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından 1 Mart tezkeresi olarak adlandırılan tezkere ile reddedilmesidir. Bu olayın sonrasında ise Irak'taki direnişin uzaması, işgalin ABD hazinesine 3 trilyon dolara patlaması, Amerikan dolarının büyük değer kayıpları ve petrol fiyatlarının kısa zamanda 20 dolardan 100 dolara çıkması neticesinde Bush'un 2006 meclis ve senato seçimlerinde yenilgiye uğraması sonucunda ABD Savunma Bakanlığı'na Robert Gates getirilerek neokonlar tasfiye edilmiştir. Süleymaniye'deki operasyonun Celal Talabani'nin Bağdat'ta Amerikalılara verdiği bilgiyle başladı. Amerikan istihbaratı operasyon için Türkçe konuşmaları dinlemeye aldı. Bu dinlemeye bölgedeki tüm özel kuvvetlerin haberleşmeleri de dahildi. WikiLeaks belgelerine göre Celal Talabani, Amerikalı işgal güçlerinin Kerkük valisi olarak atadığı kişiye Türkler tarafından suikast düzenleneceğini ihbar etmişti.
Irak'ın işgalinin ardından 10 Nisan 2003 tarihinde Kerkük, 11 Nisan 2003 tarihinde de Musul tapu kayıtlarının tutulduğu devlet dairelerinin basılarak büyük ölçüde Türkmenlere ait olan kayıtların yakılması öncesinde bu kayıtların Süleymaniye'deki Türk Özel Kuvvetlerince kopyalanarak Türkiye'ye gönderildiği, baskının asıl nedeninin bu olduğu iddia edilmiştir. Olaydan sonra dönemin Başbakanı Recep Tayyip Erdoğan ABD'ye nota verilmesinin istenmesi üzerine "Ne notası veriyorsun? Müzik notası bu" dedi. Dönemin Genelkurmay Başkanı Hilmi Özkök ise "Ben Amerikalıların çuval olayının bizi bu kadar rencide edeceğini bildiklerini zannetmiyorum. Çünkü onlar için bu çok normal. Göz bağlamak yerine tamamen pratik bir çözüm. Bu çuval da değil, görmeyi engelleyecek bir poşet" dedi. Çok acı, devletin üst kademesindeki insanlardan böyle bir açıklama gelmesi. Ey Amerika, sen kimsin ya diyebilirlerdi mesela. Çuvalın intikamını alan komutan olarak bilinen Aziz Ergen, Kuzey Irak'ta görev yapan Türk Birliği'nin kafasına çuval geçirilip sorgulanmasının ardından Şırnak'ta görev yaptığı dönemde Irak sınırında ABD'li albayı soyup sorguladı. Hilmi Özkök döneminde ABD askerlerine yönelik çuval intikamı nedeniyle gördüğü baskıyı anlatan Aziz Ergen, sosyal medya hesabından o günden şöyle söz etti. Tarih 19 Mayıs 2004. Bir ABD'li albay 50-60 peşmerge ile beraber Kuzey Irak bölgesi Kopki'de terörist unsurları gözetleme yapan alay komutanlığını yaptığım emrimde görevli bir jandarma timimizi esir alıp Bağdat'a götürmeye geliyorlardı. Derhal yanımda hareket subayım Doğan Binbaşı ile birlikte akşam karanlığı çökmeden Kuzey Irak topraklarındaki jandarma timimize ulaşmıştım. Karşıdan gelen grup ile karşı karşıya geldik. ABD'li albay ve yanındaki korumaları olan 5 CIA peşmergesini esir aldık. Üzerlerinde silah ve patlayıcılar olduğu için soyundurduk. 5 saat süre ile albay yanımdaki rahmetli hareket subayım ile birlikte peşmergeleri ise üst TMM korucularımız sorguladı. Genelkurmay'da Türk masası, ABD masası ve Irak masası toplantıya çağrıldı. Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Aytaç Yalman, ABD'li albayın uydu telefonundan kendisini aramamı istedi. Kendisini arar aramaz ABD'li albayı esir aldığım için fırçayı yedim. ABD'li albayı serbest bırakmamızı söylerken uydu telefonunun şarjı bitti. Serbest bırakmadık. Sorgulamayı sürdürdük. Rahmetli Doğan Binbaşım bir taraftan çuvalları hazırlıyordu. Asıl düşüncemiz bunları çuvalların içerisinde erzak katırlarımızın sırtında Türkiye'ye getirmekti.
Üst kademeden büyük bir baskı görüyorduk. Derhal serbest bırakınız şeklinde. Yine bıraktırmadım. Gece 24'e kadar. Emperyalizm ensesinde Türk askerinin soğuk namlusunu hissetti. Meğer ABD'li Albay Martin'i sorguladığımızda Harp Akademilerinde Orgeneral Aytaç Yalman'ın öğrencisi çıkmasın mı? Olayın bütün bilgileri, krokileri, resimleri, telsiz konuşmaları en üst komutanlıklara gönderildi. İkinci Ordu Komutanı bulunduğum alaya gelerek sen niçin yakaladın o albayı? Onlar bizim dostumuz diyerek fırça attı. Komutanım, müdahale etmeseydim Süleymaniye'deki askerlerimizi götüreceklerdi dedim. Ertesi yıl görevimizi yine yaptık ama hedefe oturtulmuştuk. Terfi ettirilmedim. İstifaya zorlanmak için bir gecede özel bir şube kurup Ankara'ya tayinimi çıkarttılar. Dilekçemi verip hemen ayrıldıktan sonra Şemdinli iddianamesine sokulup 37 subay ile birlikte yargılandım. Komutanımızın yazdıklarını okuyunca insan ürperiyor. Yaşananlar akıl alır gibi değil. Kim kiminle beraber, kimin eli kimin cebinde belli değil. Umarım ülkemizin tüm kurumlarında vatanperver insanların varlığı artar ve kurumlarımız temizlenir. Düşüncelerinizi yorumlar kısmından iletebilirsiniz. Ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olur ve beni desteklerseniz süper olur. Daha güzel günlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.